يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين.
Birlik içinde dirayeti, feraseti, gücü nasip eyle. Bizi köklerimizin tarihi derinliklerinden güç alan ecdadımızın emanetine sahip çıkmayı nasip eyle. Allah'ım, Yüce Türk milletini onuruyla yaşayan, adaleti ayaklı Kur'an-ı Kerim'den okuyacağımız Fatiha-i Şerifelerden elde edilen sevabı öncelikle sevgili Peygamberimiz
Milletvekilleri, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın AK Parti İl Başkanım, Sayın Kurum Müdürlerimiz, Sayın Belediye Başkanlarımız, Sayın Ülkü Ocakları İl Başkanlarımız ve protokolümüzün çok kıymetli mensupları, aziz hemşerilerim, kıymetli misafirler, basınımızın güzide mensupları, dava arkadaşlarım, gönüldaşlarım, hepinizi Milliyetçi Hareket Partisi Kahramanmaraş İl Başkanlığı adına saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. on üç Şubat Kahramanmaraş'ın Kurtuluş Yıl Dönümü'nde bu anlamlı gecede sizlerle bir arada olmaktan büyük onur ve gurur duyuyorum. Şehrimizin dört bir yanından gelen kıymetli hemşerilerimize, misafirlerimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Bugün burada sıradan bir konser için toplanmadık. Bugün burada tarihiyle onur duyan, acısıyla kenetlenen, geleceğine umutla bakan bir şehrin evlatları olarak bir aradayız. Kahramanmaraş dün olduğu gibi bugün de dimdik ayaktadır. on iki Şubat bin dokuz yüz yirmi. Bu tarih sadece bir kurtuluş günü değildir. Bu tarih imanla yazılmış bir destanın, yokluk içinde gösterilen bir iradenin, esareti reddeden bir milletin tarihidir.
Maraşlı silahı yokken imanını kuşanmış, topu yokken yüreğini siper etmiştir. İşte bu yüzden bu şehir kahraman unvanını fazlasıyla hak etmiştir. Bugün burada attığımız her adımda, aldığımız her nefeste o ruhu hissediyoruz. Ancak bu gururun yanında yüreğimizde hiç dinmeyen bir sızı bulunmaktadır. altı Şubat'ta yaşadığımız asrın felaketinde kaybettiğimiz binlerce canımız, deprem şehitlerimiz. Onlar bu toprakların sessiz kahramanlarıdır. Rabbim hepsine rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun. Geride kalan ailelerine sabır, milletimize başsağlığı diliyorum. Kahramanmaraş bu büyük acının ardından da yeniden ayağa kalkmayı bilmiş, dayanışmanın ve kardeşliğin en güzel örneğini göstermiştir. Milliyetçi Hareket Partisi olarak bizler milletimizin acısını kendi acımız, sevincini kendi sevincimiz olarak gören bir anlayışın temsilcileriyiz. Türkiye'nin bugün en temel meselelerinden biri olan kalıcı huzurun ve güven ortamının sağlanmasıdır. Bu çerçevede ortaya konulan terörsüz Türkiye hedefi günlük tartışmaların ötesinde uzun vadeli bir devlet politikasıdır. Liderimiz Sayın Devlet Bahçeli Bey'in bu konudaki yaklaşımı nettir. Terörle mücadelede kararlılıkla ve tavizsiz şekilde yürütülmeli, milletimizin birliği ve devletimizin bütünlüğü her şartta korunmalıdır. Terörsüz Türkiye sadece güvenliğin sağlanması değil, aynı zamanda toplumsal huzurun güçlenmesi, kardeşlik hukukunun pekişmesi ve gelecek nesillerin daha güvenli bir ülkede yaşaması demektir. Milliyetçi Hareket Partisi bu süreçte hiçbir zaman belirsizliğe, gizli ajandalara ya da millet vicdanını zedeleyecek tutumlara yer vermemiştir. Devlet ciddiyetiyle, milli sorumluluk bilinciyle hareket etmiş, terörle mücadelede net, açık ve kararlı bir duruş sergilemiştir. Hedefimiz güçlü devlet yapısı içinde huzurlu ve güvenli bir Türkiye'nin kalıcı hale gelmesidir. Duruşumuz nettir. Devletimizin bekası, milletimizin huzuru her şeyin üzerindedir. Terörle mücadelede kararlılık, tavizsiz duruş ve milli bir milli birlik esastır. Bu anlayışla güçlü devlet, huzurlu millet hedefi doğrultusunda yolumuza kararlılıkla devam edeceğiz. İşte bu anlayış, bu duruş ve bu sorumluluk bilinci Milliyetçi Hareket Partisi'nin dününden bugününe taşıdığı temel çizgidir. Bizler günü kurtaran değil, geleceği inşa etmeyi hedefleyen bir siyasi hareketin mensuplarıyız. İnandığımız değerler, savunduğumuz ilkeler Ve yürüdüğümüz yol şartlara göre değişen değil, milletle birlikte şekillenen bir yoldur. Bu yol yarım asır aşan bir mücadeleyle, bedeller ödenerek, inançla ve kararlılıkla yürünmüş bir yoldur. Bugün gelinen noktada Milliyetçi Hareket Partisi'nin elli yedinci kuruluş yılını gururla idrak ediyoruz. elli yedi yıldır değişmeyen bir çizgide vatanı namus bilen, bayrağı şeref bilen, milleti her şeyin üstünde tutan bir hareketin mensuplarıyız. Bu organizasyonun hazırlanmasında var olun. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Değerli belediye başkanlarım, kadın kolları başkanım, Ülkü Ocakları başkanımız, çok değerli kurum müdürlerimiz, sevgili basın mensuplarımız, hanımefendiler, beyefendiler, kıymetli aziz hemşerilerim, hepinizi saygıyla, sevgiyle, hürmetle selamlıyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Gerçekten tüyleri diken diken eden bu salonda sizlerin aşkıyla, şevkiyle doldurulmuş bu salonda sizlerle beraber olmanın mutluluğunu yaşadı, mutluluğunu yaşadığımızı ifade etmek isterim. Hepinizden Allah razı olsun. Tabii bugün hepimiz için önemli, gurur dolu bir gün. Ne kadar gurur duysak az, ecdadımızın bizler için neler yaptığını her geçen yıl bir kez daha, bir kez daha anladığımız on üç Şubat'ımızı kutluyoruz. İstiklal Madalyası ile taçlandırılmış Kahramanmaraş'ımızın düşman iş, işgaline karşı imanla, cesaretle ve birlik ruhuyla yazdığı destanın yüz altıncı yıl dönümünü büyük bir gurur ve heyecanla idrak ediyoruz. Bu aziz şehri bize vatan kılan namusunu, bayrağını ve istiklalini her şeyin üstünde tutarak canını feda eden kahraman ecdadımızı rahmetle, minnetle ve hürmetle yad ediyorum.
Başkanlarım, il başkanlarım, çok kıymetli rektörüm, kurum müdürleri ve Kahramanmaraş'ın çok kıymetli evlatları, hepinize hoş geldiniz diyorum, saygılar sunuyorum. Kitaptan konuşmayı çok sevmem. Çok kıymetli hocamız Ali İmran suresinden okudu ve şehitlerden bahsetti. Allah yolunda savaşanlardan bahsetti ve vekil arıyorsanız dedi, size Allah yeter dedi. yüz altı yıl önce, yüz altı yıl önce dedelerimiz, atalarımız Bu mihvalde işgal kuvvetlerine karşı, Fransız'a karşı, içeride Ermenilere karşı, hatta yetmez içerideki işbirliklerine karşı bize Allah yeter dediler ve bütün güçleriyle o düşmana karşı Kahramanmaraş savunmasını oluşturdular ve o bölgenin, o dönemin en önemli ülkelerinden olan Fransız'ı Kahramanmaraş'tan kovdular.
Karşı dirayetin adeta sembolü haline gelmiş Maraş halkını kahraman yapan bu ruh bugün bu salonun içerisinde. Sözü çok fazla uzatmak istemiyorum çünkü biz Kahramanmaraşlılar olarak çok fazla sınandık tarihte. İlk kurşunu attığımız günkü ruhumuz hala diri ve taptaze. Biz nasıl ordu yokken kendini kurtaran bir şehir olduysak, nasıl ki silahımız yokken imanımızla emperyalizme karşı son nefesimize kadar dirayet göstermişsek ve zaferi alnımızın akıyla hak etmişsek, sadece kendi kendini kurtaran şehir olmayıp, komşusunu kurtaran şehir de olmaya gitmiş evlatlar olarak bugün burada bu ruhun tecelli ettiği, tekrar yüz altı yıl sonra aynı topraklarda bir aradayız. Fakat başka acılarla sınandık. yüz üç yıl sonra, tam üç yıl önce yani altı Şubat'ta derin ve tarifsiz bir acıyla sınandık ve biz Kahramanmaraşlılar olarak diyoruz ki acının tarifi yok fakat tarihi var, altı Şubat. Fakat on iki Şubat'ı kalbine kazımış evlatlar olarak yetişen bu şehrin yiğit çocukları hiçbir enkazın altında kalmayacağını üç yıl önce bu topraklarda bir kez daha gösterdi. İlk günden itibaren devletimiz her zaman yanımızdaydı evet, fakat yüz altı yıl önceki ruhumuz hala taptazeydi. Bizler biliyoruz ki bu şehir bize mezar olsa bile düşmana gülzar olmayacak. Nitekim evlatlarımızı, annelerimizi, babalarımızı, kardeşlerimizi mezara koyduk. Fakat dedik ki bizim Kahramanmaraş'tan başka gidecek yerimiz yok. Bizim buradan başka yaşayacak bir yurdumuz yok. Bu nedenle yiğit düştüğü yerden kalkar dedik ve tekrar bu topraklarda kendini kurtaran şehrin acıyla yoğrulmuş altı Şubat'ından, asrın felaketinden sonra da düştüğümüz yerden yeniden filizlenmeyi bildik. Evet, acımız hala taze, kayıplarımızı unutmadık, hepsinin hatırası, özlemi kalbimizde. Fakat biliyoruz ki geleceğe de emin adımlarla yürümek ve evlatlarımıza güzel bir ülke bırakmakla da mükellefim.
İşte bu nedenle nasıl ordu yokken kendini kurtaran bu şehir zamanında bu mücadeleyi vermişse, altı Şubat'ta da bir doğal afete bile teslim olmayı reddedip küllerinden yeniden doğmuşsa, Kahramanmaraş aslında tüm dünyaya şunun e, sembolü olmuştur, şunun mesajını vermiştir. Diyoruz ki Kahramanmaraş son kaledir. Hemen şu yukarıda bayrağı düşürmediğimiz kale, bizim sembolümüz olan kale, bizim tarihi şuurumuzu aldığımız, o bayrağın dalgalandığı ve özgürlük ruhumuzu aldığımız o kale. Biliyoruz ki Kahramanmaraş bu ülkede son ferdi, son nefesini verinceye kadar Kahramanmaraş son kale olmaya devam edecek ve nasıl emperyalizme boyun eğmediyse yarın da herhangi bir bölücü harekete ve bölünmeye karşı teslim olmayacak ve son kale olarak burada bu bayrağın altında alnı ak bir şekilde mücadelesini vermeye devam edecektir. Kahramanmaraşlı acıya da teslim olmaz, düşmana da teslim olmaz, vatanını da asla ve asla başkasına bırakmaz. Burası bizim topraklarımız. Biz burada doğduk, burada büyüdük, burada düştüysek burada kalkarız. O yüzden diyorum ki Tanrı Türk'ü korusun, devletimiz var olsun.
Sayın Valim, çok değerli Büyükşehir Belediye Başkanı, Sayın Milletvekilleri, şehrimizin çok değerli protokol üyeleri, kıymetli hazirun, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi tüm takımım adına saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bundan tam yüz altı yıl önce bu toprakları bizlere bahşeden, bizler için kurtaran Sütçü İmam'ın torunları olarak onların hepsini rahmetle huzurunuza ruhları şad olsun diyorum. Biliyorsunuz aslında on iki Şubat Bayramı ben çocukluğumda on iki Şubat Çete Bayramı olarak yorumlanırdı. Çete Bayramı derdik. Burada çetelerimizi gördüm. Bizim de şehrimizin kahraman çeteleri burada. Onların ayrı bir savaşı var, mücadelesi var. Bu çete ruhunu onlar da burada başka bir kulvarda yaşatıyorlar. Hepiniz bunun farkındasınızdır bir buçuk yıldır öncelikle.
On, onlara sormadım ama şimdi aklıma geldi bu detay. İnşallah yolun sonunda sizlerin duası ve inancıyla, bizlere olan güveniyle bu yolu da bu yılı da şampiyon olarak tamamlarsak önümüzdeki yıl şampiyonluk sonunda bütün takım olarak çete kıyafeti giyeceğiz. Şehrimizi öyle tur atacağız hep beraber. Tamam mı?
Çok kısa birkaç cümleyle bir şey ifade etmek istiyorum. Ee, edebiyatın başkentindeyiz. UNESCO tarafından resmi olarak ilan edilmiş edebiyatın başkentindeyiz. Ve soy ismini taşımaktan onur duyduğum Karakoç ailesinin kalemini taşıyan e, bir ferdi olarak dedim ki tarihe mührünü vurmuş Kahramanmaraş artık acılarla sınanmaktan çok yoruldu. Evet, acılarımızı unutmayalım, onları bağrımıza basalım ve geleceğe çizdiğimiz rotada onlardan ders alalım. Fakat artık sadece acıyla değil, artık biraz da kahramanlık destanımızın tarihe
Geldim işte dostum, yüzün gülsün be. Yaralarım ağır, varsın olsun be. Halimizi bir tek Allah bilsin be. Ben varım yanında, yalnız değilsin. Halimizi bir tek Allah bilsin be. Ben varım yanında, yalnız değilsin. Önümüzde dağlar, düşmanlar bilsin. Ben varım yanında, yalnız değilsin. Önümüzde dağlar, düşmanlar bilsin. Ben varım yanında, yalnız değilsin. Ben senin işte kimlere ölürüm, selamı sabah kestim. Her gece sokağın arası sensin, her sabah yüzümün karası sen. Döşümde bıçak yarası sensin, sen belalara küstün. Dediler ki Cemile sözünden döndü, yüreğimde bir leylak yandı. Her cani gönlü kimlere kandı, şimdiki benden küstü. Her gece sokağın arası sensin, her sabah yüzümün karası sen. Döşümde bıçak yarası sensin, sen belalara küstün. Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Sizlerin karşısında ilk kez seslendireceğiz. Sözü, bestesi bana ait, armağanım Kahramanmaraş'a. Çünkü tarihe mührünü vuran Kahramanmaraş'ın kendini anlatan bir şarkısı da olmalıydı. Şimdi birlikte icra edeceğiz.
Muhterem Kahramanmaraşlılar, Kahramanmaraş edelerin yeridir. Kahramanmaraş yiğitlerin yeridir.
Yandı gökler çöktü, sarsıldı taşlar. Bir dua yükseldi, sustu telaşlar. Küllerin içinde yeniden başlar. Adı dirilmiştir, adı Maraş'tır. Yüreğinde vatan, dağında iman. Tarihi destandır, toprağı ferman. Asrın acısını yaşatsa zaman, yıkılır ah etmez, direnir insan. Maraş şehit yurdu, Maraş kahraman. İmanla yoğrulmuş, alnı saf nurdan. Her taşı bir tarih, rüzgarı ferman. Maraş anka oğlu, çıkar enkazdan. Yüksel ey Maraş'ım, küllerin gülsün. Gözyaşın kurusun, dalların gülsün. Tarihi sen yazdın, şanlı gürlüsün. Adın ebedidir, Kahramanmaraş.